Hepinize merhaba arkadaşlar, Kadir Oyun kanalının yeni Survivor sizlerleyim arkadaşlar. Ben Kadir. O sizlerle beraber Minecraft Survivor bir nokta yirminin ilk bölümünde sizlerleyim arkadaşlar. Ee, bayağıdır video gelmiyordu biliyorum. Böyle kayıt, yani kayıt uygulamasında sıkıntı vardı. O yüzden video gelmiyordu arkadaşlar. Telefonun kayıt uygulamasında sıkıntı vardı. O yüzden şimdi farklı bir kayıt uygulamasına geçtiğim için arkadaşlar daha çok video gelmeye devam edecek. E, video geçmeden önce aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, bayağıdır Minecraft'ta atmıyordum ki neden şu üstündekiler var, onu size birazdan anlatacağım. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçtik. Ee, şimdi neden bu üstündeki şunlar var derseniz arkadaşlar, eşyalar falan var derseniz şöyle göstereyim ben. Neden var arkadaşlar? Şu yüzden e, ben bundan önce arkadaşlar kayıt aldım ama dediğim gibi kayıt uygulaması sıkıntı olduğu için video, video çekmedi. Yani videoyu kendisi çekmedi. O yüzden baştan video çekiyorum arkadaşlar. <laughs> O yüzden bu üstündekiler var arkadaşlar. O yüzden Game Mode'dan Game Mode'dan almadım bu arada gerçekten. Ee, çok şu arada arkada falandım, bayağı gitmiştim. Şimdi bu eşyaları falan topladım arkadaşlar. Şimdi yolumuza devam edelim. Ee, biraz şu taraflara doğru gidelim bakalım hani nasıl bir şeyler var. Bu arada bu buzlar da gördüğünüz gibi masmavi, gözleri boncuk mavi görüyorsunuz ki. Yani masmavi, gözleri boncuk mavi çok önemli arkadaşlar, biliyorsunuz ki öyle.
Yok ya. He. Allah Allah. Ya. Vay be. He, Bizans. Allah Allah.
Yani çaktırmayın falan. Neyse. Bakırları alalım. İşimize yarar. Çünkü arkadaşlar bir yirmi, bu bir yirmi olduğu için bu arada e, yeni özellikleri falan geldi. Biliyorsunuz ki bir yirmide. İşte develer falan filan var. Bunların yeniliklerin hepsini sizlerle beraber paylaşacağım ben. Daha fazla istiyorsanız dediğim gibi like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum bu arada.
Arkadaşlar sizin için
Sıkılmamanız için gerçekten e, eğlenceli güzel videolar çekmek istiyorum. Normal kanalıma da video çekmeye devam edeceğim. Ona da bir ara, ona bir ara verdim yani. Video çekmiştim. Bende stok video var. Atmadım da. Onu da atacağım. Yakında. Belki bu videoyla aynı gün atarım. Emin değilim. Siz bu videosunu, videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Ama bir e, diğer kanalıma da gidip bakın. Belki atmışımdır orada. Ya da bir sonraki gün falan at-, atmış olabilirim. Emin değilim. Baltalar elimizde, gideriz derimize. Biz gideriz ormana, hep ormana. Ha. Manzaraya bakın ya. Manzaraya bakın. Şu şelale çok iyi ya arkadaşlar. Ama şimdi o ağaçlar oraya yakıştı mı şimdi? Bana söyle yani. Anladın mı arkadaşlar? Şu ağaçlar, bu şelale, şu ağaçların olduğu yerde bence kötü durmuş işte. Yani bütün yani ağaçlar kötü durmuş bence. Şelale güzel de. Bütün manzarayı bozmuş arkadaşlar. Bu buranın doğal güzelliği gitmiş ama ya doğal yani. Hani Acaba eski, acaba arkadaşlar ilk doğduğum yere mi gitsem ya? Burada hiç güzel bir biyom bulamadım ki anasını satayım. Güzel bir biyom yok çünkü. Güzel bir biyom olsa ben güzel bir biyoma gideceğim de güzel bir biyom yok ki. Batmak da istemiyorum ki. Şöyle arkadaşlar hop çıkalım. Şuradan böyle arkadaşlar taktiktir bu. Su buluyorsanız atlayın cumburlop çıkarsınız bir şekilde buradan. Sonra nereye gider? Ha, kolaylıkla çıkarım ben. Aha, batan buzlara geldik anasını satayım. Benim korktuğum şey zaten bu. Oh, sonunda geldik arkadaşlar. Sonunda bizim böyle biz, bizim topraklar buralar. Anlayın ha, bizim topraklar arkadaşlar. Buralar bizim e, şeyler, mahalle. Bizim mahalle burası. Hoppa. Şöyle. Şurada bir, aha. Selamünaleyküm. Adım Azrail. <laughs> Yani senin için Azrail. Normalde kadın adım Kadir ama senin için Azrail olabilir belki. Bulmuşuz. Anan mı senin bu? Hmm. Sen herhalde anaya değil babaya benzemişsin galiba. Yani grisin. Anaya değil babaya mı benzedin sen? Sana e, üzgün bir haber vereceğim. Koyuncuk, tamam mı? Ee, annenin öbür dünyaya gitme zamanı geldi. Koyuncuk, üzgünüm. Annen öbür dünyaya gidiyor. Ama merak etme. E, sana güzel bir haberim de var. Sen de öbür dünyaya gidiyorsun. <laughs> Çok iyi bir insan falan diyormuş. Oy, oo. Tam şuraya daha ev yapmak yok mu arkadaşlar? Benim eski bak şu ilerler arkalarda da benim eski doğduğum yerler falan vardı. Orada da ben şey demiştim arkadaşlar. Önceki video çektim kayıt altında. Güzel bir alan vardı. Dağlık ev yapabiliriz demiştim de. Burası bak şurası da güzel bir dağlık ev olabilir bak şurası. Yorumlara yazın bakalım hani. Şurası da güzel bir dağlık ev olabilir. Buraya kurulabiliriz belki. Belli olmaz. Bir köy bulsak çok iyi olacak ya. Valla. Köy harbiden güzel olurdu. Bir köy bulsak işte. Atlasam aslında şu taraflara gitsem. Değil mi? Heh, ölür müyüm atlasam? Şu taraflar güzel gibi. Ölüyormuşum. Oy. Ne? O kalıntı çok iyi çok iyi.
Çok güzel.
Dur. Aha. Oy. Bir dakika. Ay şans çok güzel madene benziyor bu arada. Neyse. Burada bir yerde lav olabilir bu arada ama. Var zaten, dikkat etmek lazım. Sandık nerede acaba ya?
Bu taşların hepsini alalım arkadaşlar. Bize bu itler falan lazım olur ya. Olmaz bak. Ve eminim ki, eminim ki şu arkalarda bir yerlerde lav falan var, içerilerde bir yerlerde vardır. Şimdi buz biyomu normalde lav var zaten de. Buz biyomu olduğu için lavlar falan çok belli olmaz ama bu ilerlerde bir yerlerde, buralarda bir yerlerde vardır lav yine. Var, şunları toplayalım arkadaşlar. Bunlar lazım olur. Vallahi bu yani en azından bu itlerde muitlerde bir şeylerde kullanabiliriz. Yani lazım olur. Ha, yerimiz yok. Çok iyi. Mükemmel. Şunu at ya. Çok iyi. Böyle, böyle de. Böyle ama sandık nerede abi? Ben sandık bulmam lazım. Sandık nerede? Sandık nerede olabilir? Düşünelim bir. Sandık genelde e, portalın hangi kısmında oluyor ki sandık? Portalın buralarında olabilir mi sandık diye düşünüyorum. Bir, bir dakika. Elma, şey demir blok falan da yok abi. Sandık bir yerlerde olması lazım. Toprağın içinde bir yerlerde var zaten bu sandık. Ben biliyorum da. Kürek yapsaydım keşke ya. Ben neden kürek yapmadım ki? Dur. Bir dakika. Ben sandık, ha, sandığı gördüm diyecektim. Sandığı görmüşüm bak dedim ben. Bir yerlerde sandık. Yani bir yerlerdedir sandık yani, biliyorum ben. Ne atalım? Şunu atalım, gereksiz. Uf. Obsidyen lazım bize bu arada. Bu altın elma da çok lazım bize, biliyor musun? Şöyle. Obsidyeni mini mini mini. Şunu yeni alalım obsidyeni. Altın alt zırhı da biti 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 biti. Bir daha bir yerde buluruz, ne olacak ya. Şunu da alayım arkadaşlar. Bir daha bir yerde buluruz arkadaşlar, değil mi? Başka bir yerde buluruz yine. Lazım olur bunlar bize, o yüzden de. Acaba altın altın var mıdır ya burada? Hani bir yerlerde falan saklanıyor ya altınlar.
Kasak işine mişine bir yerlerden. Altın falan çıkar mı diyeceğim de hani. Aslında lav çıkar mı, o da var da şimdi. Lav çıkarsa altın da çıkabilir belki. Lavın dibinde oluyor altın ya. Nasıl işler işler nasıl işler? İşler işler. Me. Hı? Nasıl işler işler? İyi mi? Kardeşim bak seninle konuşmaya çalışıyorum. Beni kızdırıyorsun burada. Sohbet etmeye çalışıyorum seninle. İnsan bir cevap verir bana, anladın mı? Güzel mi diyorum? İşler işler güzel mi diyorum sana? Anladın mı bana? Cevap vermiyorsun ki sen. Ulan işler işler güzel mi diyoruz? Cevap vermiyor ya. Böyle bir keçi mi olur abi? Git ya. Git işine ya. Git işine bak bana. Tipsiz tip. Atlayacak gibi üstüme ya. Korktum, benim kaçmam lazım. Üstüme atlayacak gibi de var. Aha. Arkadaşlar başka bir şey dinleseydim. Baş Ay, dinleseydim lan. Ne dinleseydim? Şöyle başka bir şey dileseydim var ya. Ne dilesem çıkarmış anasını satayım. Köy bulduk lan. Çok iyi. İlk bölümde arkadaşlar bunlar çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen şuradaki şeyi de öldürelim. Arı falan da var, çok iyi. Ya biz buraya gelmiştik sanki, ben mi? İşte benim ilk doğduğum yerler bu ilerlerdeydi galiba. Ben do- dönüp dolaşıp onun arkasına mı ne geldim galiba. Bunları aldık arkadaşlar, öldürelim, lazım olacak bize. Arılara vurmayalım da. Neyse. Şuradan dümdüz gitsem herhalde benim eski doğduğum yere gider muhtemelen, evet. Çünkü eski doğduğum yerde de çiçekler vardı arkadaşlar. Bir dağlık vardı, o çiçekler vardı. Neyse biz şu ileride doğru bir siyah tavşan vardı. Neyse çocuk adam vardı, o çocuk adam. Aha köye geldik. İşte geldik. İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Özel harekat. O atlar falan da bulduk. Çok iyi. Uf. Bu atı evcilleştirsem mi? Valla hayır, evcilleştirim. Yok eğer yok ki bizde. Eğer olsa evcilleştirirdim. Eğer olsa yani arkadaşlar. Eğer varsa çıkabiliriz hani.
<laughs> Cevaba bak ya.
Eğer varsa olur. Eğer. İnce espri yaptık. Neyse. Öyle ince esprileri severim ben. İyidir. İlk başta uf tüccar burada köle ticaret falan da yaparız. Çok iyi. Bu bana lazım bu arada. Alacağım ben bunu.
Benim kazmam kırılmış arkadaşlar, hiç söylemiyoruz he. Kazmam kırılmış, bal bir tane daha balta yapmışım. Kazma yapacağım, balta yapmışım. Ha. Bu arada bunun altında sandık var, ben biliyorum da. Burada gizli sandık var arkadaşlar, çaktırmayın. Az biliyoruz yani. Biz arkadaşlar başka evlere şöyle bakalım bir. Şey var mı diye acaba. Ne denir? Sandık falan var mı? Bakalım evlere. Varsa bir birazcık çok yani biz sadece şey komşu olarak geldik. Başka bir köyden geldim ben arkadaşlar. Yani komşular şu an üzülmenize gerek yok. Başka bir köyden geldim. Aslında yani burada köyde yok. Golem biliyorsun ki. Hatta golem benim arkadaşım yani. Bilmiyorsun da golem. Golem. Golem benim arkadaşım oluyor bu arada. Evet. Tabii ki de. Değil mi Golem? Bak selamünaleyküm. Ben geldim hani diğer köyden. Da bakıyorum pis pis. Pis pis bak, sanki köylüsüne vurduk ya. Allah. Dokunsam ne olacak ki? Şöyle bir dokunsam ne olabilir ki? Ya şöyle. Küçükten diyeceğim. Abi siz eş, fakir mi? Fakir köy mü lan burası? Hiç kimse demir, demir demirci ev falan var mı? Ha, demirci ev var galiba yukarıda. Abi ben fakir köye mi geldim? Ne yaptım? Hiç kimse sandık mandık yok. O küçük evlerin bazılarının sandık olur da. Sizde de yani ne fakir misiniz kardeşim? Bu kadar ağzı kokan köy görmedim ben ya. Gerçekten ya. Bu kadar ağzı kokan köy görmedim. Hani arkadaşlar böyle olmaz. Birazdan bu ekinlerin hepsini alacağım ben de, dur. İlk baş şöyle bir etrafı bir göz atalım, bir şey yapalım. Oralara gelecek yavaş yavaş. Aha. Ama ben bu evi yeni mi gördüm lan? İlk defa mı gördüm? Harbiden lan ben bu evi ilk defa gördüm. Böyle ev mi, ev mi varmış lan? Bunu, al, bunu alırım ben. Bu duman fırın lazım bize. Yemek yapmak için lan şey. Yemekleri hızlı pişirir falan da. Sana bir şey oldu, sana bir şey oldu bir. Hiçbir şey yok burada. Boş çık bir git ya. Arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Bu köylü, bu köy bize lazım ha. İleride böyle ne diyeyim? Hani köy şey yapmak için falan lazım olacak bize. O yüzden. Şey yapacağım. Abi demirci evi yok mu hiç? Ben böyle bir köy görmedim. Nasıl bir köy? Bulduğum köy demirci. Demirci evi olması lazım bu köyde ya. Böyle köy mü olur? Demirci evi olmadı, olmayan köy mü olur? Ayıptır, ayıptır, ayıptır.
Demirci ev olmayan köy. Hiç sevmedim bir köydür arkadaşlar. Hiç sevmem. Hiç sevmem. Hiç sevmem de açlıktan öleceğim anasını satayım. Şu yemekler pişmiştir herhalde anasını satayım. Harbiden öleceğim yani. Atlaya atlaya kendimi, kendimi öldüreceğim yani. Ki ölürsem arkadaşlar nerede doğacağım ben biliyorum daha. Ta doğduğum yere doğacağım. Oradan buraya gelemem. Yanlışlıkla köylüye falan vursam ayvayı yerim bu arada ama neyse. Gel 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 gel. Nether'da buluruz arkadaşlar onu ya, boş ver. Şimdi uğraşmayalım. Of, ağzımız kokuyor. Artık oh. Şükürler olsun, şükürler olsun. Sonunda. Sonunda. Ee, neyi bırakacağız? Çok güzel soru. <laughs> Ee, neyi bıraksak? Çok güzel bir soru. Şunu bırakabiliriz. Şunu da bırakabiliriz. Okey. Güzel. Selamünaleyküm. Adım Azrail efendim. Bir tane çapa yapsak güzel olur. Çapa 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 çapa. Neyse bir daha yaparız ya crafting. Koştu ya bu tarafa doğru. Ben de korktum anasını satayım. Bana bana koşuyor zannettim lan. Kor korktum anasını satayım. Böyle bu tarafa doğru koştu ya bir. Korktum. Vallahi bir korktum, bir tırstım yani arkadaşlar. Herkes tırsar da yani. İlk, ilk baş şu saman balyalarını ben bir cukkalayayım arkadaşlar. Sadece saman balyayı cukkalıyoruz. Çok bir şey yapmıyoruz yani. Nasıl demir golünün önünde de yani. Çaktırma, çaktırma arkadaşlar, çaktırma. Cukkalama time. Uy, açma, şurada uyuyorum ya iki dakika. Şeyin önünde uyuyoruz. Ağırın önünde. Küçük ağır. Uy, ya, ya. Şu arkadaşlar bu balyalar bize lazım yani. Biz bunları alalım. Allah tok aç da olmayız çok fazla herhalde. Alır mıyız? Bence almayız çok fazla. Atlar size şey. Güzel atmış biliyor musun? Yani, biliyor musun? Güzel atmış harbiden güzel. Kaç canı var? Bu ne ya? Harbiden. sekiz canım ne var bunun? Oo, on iki canı var. Bu, bu at. Hızlı at bir de. Hızlı at bir de dur.
Dur abi sen beni evcilleştir. Ama eğerim yok ki. Ah evcilleştir. Eğerim yok ki. Eğerim olsa eğer koyacağım şuna ya. At zırhım var şurada. Eğerim yok ama olmaz böyle. Bunu da bıraksam mı acaba? Eğer yok ki. Eğer olursa eğer olursa eğer olur. Beyaz at, beyaz at severim. Kaç canı var? on dört canı var. Çok iyi ya. Beyaz atlı prens, beyaz atlı prens. Gel sen benim, benim sen gel sen benim atım ol. Oraya gitme, oraya gitme. Oraya gitme gel. O tarafa gitme sen. Seni ben burada bulacağım, bekle. Az bekle, ben bir yerden bulacağım o yeri, merak etme. Ve seni alacağım. Canım atım. Ona gerek yok, hiç korkmaya gerek yok. Artık bu köyün koruyucusu benim kardeşim. Buradan bundan sonra benim sözümü dinleyen dinler, dinlemeyeni ben bir şey yapmam. O kendini bilir kardeşim. O kendini biliyor. O kendini biliyor yani. Gül istemiyorum. Demir istiyorum. Oh. Üç tane demirim aldım, çok iyi. Demir kazmam, demir kazmamız hazır. Çok güzel. Hı, tadından yenmez. Tam şurası. Tam orası dur. Oraya gidiyorum. Şöyle oraya yerleşelim. Köyde şu ileride arkadaşlar, hem köyde bulduk. Çok iyi. Gerçi Ladin ağacının Ladin ağacı da onun arka taraflarında. Okey, onu da gördük. Mükemmel arkadaşlar ya valla. Biyom güzel. Buraları güzel, biraz daha güzelleştirmeye çalışırız arkadaşlar olmazsa. Ama daha da güzel bir yer var olur bence yani. Daha da güzel yer vardır bence. Hani daha da güzel yer olabilir. İşte keşke bir tık daha güzel bir yer bulabilseydik diyeceğim de yani. Burası da fena değil gibi. Hmm. Dur şimdi yukarı çıkalım, belki yukarı daha iyidir. Biraz burası şey de yukarı.
Hmm. Küçük bir adacık lan burası. Vallahi ada burası. Şunun tepeleri de iyi gibi ya. Oraya mı çıktı? Kocaman bir okyanusun yakınlarında. Benim hedefim bu değildi aslında, biliyor musunuz? Bu yer, böyle bir yerde şey yapmak değildi ama. Neyse buraya yerleşelim arkadaşlar ya, gel. Buraya yerleşelim. Buraya, buraları bir yerde büyütürüz ya da değiştiririz ileride yerlerimizi arkadaşlar. Şimdilik burada yaşayalım. Yani şimdi buraya yerleşelim arkadaşlar. Eşyalarımı, eşyalarımı yerleştireceğim, yerleştireyim mi? Şöyle yerleştirelim. Doğum yeri ayarlayalım sonra bozulmasın. Şunları bir yerleştirelim. Çok iyi. Sandık falan da yapacağım. İkili sandık yapayım da. Hı, oh oh tadından yenmez. İşte eve ilk bölümde yapmayacağım. Yani ilk bölümde ev mi yapılır arkadaşlar? Allah aşkına yani, değil mi? İlk bölümde ev mi yapılır? Değil mi? Daha güzel yer bulursam bu arada taşınırım oraya. Ama şu anlık burası bence gayet güzel diye düşünüyorum. Bence gayet güzel burası. Şöyle şurası. Şu on üç tane kalsın burada. Gerisini bırakalım. on beş tane pişmiş etimiz falan var. Şurada on üç tane şey var. Bunlar kalsın. Bunları biz şu madenleri pişiririz. Şunları şöyle koyalım. Yani şu hepsini koyalım bir ya. Vallahi. Bal kabağı falan da almışız. Çok iyi. Bal kabağı lazım olur bize. Güzel. Şunları altmış dört tane şey var. Şu koyalım. Bunları ekeriz birazdan. Şu bu büyü için falan lazım olabilir. Büyüler falan. Heh, buraya şeyimiz falan da var. Onlar güzel. Hatta e, çerçeve falan da yapalım. Dur. Çerçeve falan da yapalım da. Hı. İşte şöyle evet. Üstüne arkadaşlar. Hmm. Hı. Buraya arkadaşlar tahta kazmamızı da koyalım. Güzel göründü lan. Harbiden güzel göründü. Çok iyi oldu lan. Yerleştik. Çok iyi yerleştik. Çok iyi. Şu işte demirleri falan koyalım. Altta. Çok iyi. Şimdi gidip bu arada o köyde güzel bir e, şey yapalım. Köyde güzel bir yağmalayalım. Burada daha kalan şeyler var. Onları da alalım. Gelelim.
Ama buraya köprü yapmamız gerekecek bu arada. Şu, şu karşıya falan da açılırız arkadaşlar. Oralarda yerleşiriz. Hatta oraya mı yerleşseydik? Düşünmedim değil ya. Hı. Bir karşıya bakalım da bir. Olmazsa dur şuraya karşıya yerleşebiliriz arkadaşlar buraya. Video bu var. Şimdi video boyunca kaç dakika oldu şu an? kırk dakika mı oldu? Kaç dakika oldu video bilmiyorum da birazdan bitireceğim zaten. Video boyunca arkadaşlar yer, yer bulmaya çalışıyorum. Güzel bir yer, biyom. Doğduğum biyomda kalsaydım keşke vallahi. Daha iyi yani. Bu arada buralar daha güzel. Buralar daha güzel bu arada. Ben burayı daha güzel yaparım. Harbiden şu taşların hepsini ben toprak yaparım. Var ya burada taş kalmaz söyleyeyim. Buraya yerleşiyoruz arkadaşlar. <laughs> Bir daha taşınıyoruz. <laughs> Burası küçük adamız kadar ama arkadaşlar. Yani ben burayı vazgeçmiyorum. Burası arkadaşlar şu an bizim burası bir küçük bir ada olarak kalabilir bu, bu ada arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Ee, güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. Biraz keşfettik etrafı, gittik, köy bulduk. Ee, güzel bir yerleşme yeri de falan bulduk arkadaşlar. İlk günü bu kadardı. Ee, ilk bölüm bu kadardı. Bir sonraki bölümde arkadaşlar biraz daha gelişme üzerine daha gideceğiz. İşte köylülerle şey yaparız. Ee, ikinci bölümde güzel bir küçük bir kendimize yeterli ev yapabiliriz. Eşyalarımızı koyacağız. Bir depolama alanı yapabiliriz ya da çiftlik falan, onları küçükten böyle başlayabiliriz. Bir sonraki bölümde biraz daha da gelişiriz yavaş yavaş. İlk bölüm bu kadar arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. E, bildirimleri açmayı unutmayın yeni videolara haberdar olmak için. Yorumlara da e, yorum yazarsanız çok teşekkür ederim. O zaman hoşça kalın. Bay bay.